Protokolümüzün çok değerli üyeleri, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler. Verdiniz. Sayın Valim, programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve Valimiz Sayın Mustafa Masatlı'nın konuşmaları, çalıştayımızın başlaması.
Bugün burada ortaya konulacak görüşler, tespit edilecek ihtiyaçlar ve geliştirilecek öneriler yalnızca Hatay'ımız için değil, tüm Türkiye için de yol gösterici olacaktır. Bu kapsamda yaşlılara yönelik sağlık hizmetlerinden sosyal destek mekanizmalarına, eğitim ve aktif yaşama katılımdan yaşlı dostu fiziksel çevrelerin oluşturulmasına, konut ve erişilebilirlikten dijital hizmetlere erişime kadar geniş bir yelpazede değerlendirmeler yapılacaktır.
Bizler sosyal hizmetler alanında görev yapan birimler olarak yaşlı bireylerimizin saygın bir yaşam sürmeleri, toplumla bağlarını güçlendirmeleri ve hak ettikleri hizmetlere erişebilmeleri için çalışıyoruz. Bugün burada gerçekleştireceğimiz çalıştay da bu anlayışın bir ürünüdür.